Girebilir miyiz?
Buyurun, bir şey mi istediniz?
Evet, bir şey isteyecektik.
Evet, şey isteyecektik. Yahu ne isteyecektik Ramazan?
Önce şöyle bir oturalım.
Oturalım.
<laughs> Oturun tabii. Söyleyin bakalım, ne istiyorsunuz?
Söyleyelim mi?
Tabii söyleyin.
Ben söyleyemeyeceğim, sen söyle.
Yok, ben de söyleyemeyeceğim, sen söyle.
Hadi karar verin canım.
Sen başla Şaban.
Hayır, sen başla Ramazan.
Peki başlıyorum.
Başla.
Muhterem hanımefendi.
Evet muhterem hanımefendi.
Buyurun.
Sen insan mısın?
Anlamadım.
Ne diyorsun lan?
Sen karışma.
Peki karışmam. Sen insan mısın?
Sana insan diyenin gözü çıksın.
Aa, bana mı?
Ramazan, karı bizi dövecek.
Karışma dedim ya.
Benden günah gitti. Sana insan diyenin gözü çıksın. Şu haline bak! Ne biçim karısın lan eşşoğlu eşek!
Siz söyleyin bakalım nasıl bir kadın olduğumu.
Şaban kendine gel.
Tutma beni, çok iyi gidiyorum. Evet, sen insan değilsin, olamazsın da zaten. Hıyar gibi bir karısın. Ramazan!
Efendim.
Peki bu insan değilse ne oğlum?
Oğlum lafı bana bırak. Sen bir meleksin, melek.
Ha evet, melek melek canım. <laughs> Ah seni.
<laughs> Çok hoşsunuz doğrusu.
Karşında kalbin duracakmış gibi oluyor.
Benimki durdu galiba.
Ay ne kadar da şakacısınız.
Evet öyleyiz.
Bak beni çok beğendi.
Hayır, asıl beni beğendi değil mi canım?
Nigarım! Yeeey! Ne oluyor ulan burada?
Bu herif de kim ya?
Ne bileyim ben. Görmüyor musun oğlum, konuşuyoruz.
Ne oluyor burada dedim.
Ya ne kalın kafalı adamsın be kardeşim. Konuşuyoruz dedik ya.
Yeeey! Nigar'ın odasında.
Şşş, gürültü etme be.
Bak aile var burada.
Ulan bana kadırgalı Eşref derler.
Bana da Şabanoğlu Şaban derler.
Anamı kesen ben, babamı doğrayan ben, kız kardeşimi şişleyen gene ben.
Maşallah. Hayırlı evlat. Oh oh. Bu herif kasap galiba.
Ulan ben adamın gazhanesinden girer, şişhanesinden çıkarım.
Ben Karaköy'den girer Eminönü'nden çıkarım.
Lan ben adamı kuşbaşı kuşbaşı doğrarım.
Aman bana da bir döner kes, pişkin olsun.
Yeeey! Lan ben adamı!
O ne?
Eşref abi.
Ne var?
Bu herif Nigar yengeye çiçek yollamış.
Ne sen ha? Nigar'a ha? Çiçek yollarsın ha?
Ayağının altını öpeyim. Affet Eşref abi.
Bende af var mı lan? Var mı? Var mı?
Şaban, herifi
Ne?
Ulan sen ha?
kesiyor.
Evet, kuşbaşı kuşbaşı doğuruyor.
Nigar'a ha? Çiçek yollarsın ha? Nigar'a çiçek yollanır mı lan benim dostum Nigar'a ha?
Ramazan, kuşbaşını bitirdi, kıymaya geçti canım.
Var mı lan?
Evet.
Ah! Götürün bu leşi!
Eline sağlık Eşref abi.
Vallahi herifi çok iyi doğradım.
Şimdi gelelim size.
Bize gelmeyelim canım.
O çiçek kime?
Sana Eşref abi.
Hı?
Bak ne kadar yakıştı.
Güzele ne yakışmaz canım.
Tabi şu bıyıklara bak. Ah canım benim.
Maşallah ensesi de yerinde.
Tabi maşallah.
Sonunuz geldi lan!
Herif fena geliyor.
Bizi de doğrar mı acaba?
Doğruyabilir.
Hakkını helal et Şaban.
Sen de canım.
Kadırgalıyı hakladı. Ya.
Evet, çok fena hakladık. <laughs>